Vallahi Yakup abi, bana soracak olursanız ben arabayla izine gitmeye neye benzetiyorum biliyor musunuz? Bizim köylü bir çoban vardı. Yazın bazen yabanda karşılaşırdık. Bana her gördüğünde derdi ki, hayatı davar gütmekten iyice o sandım. Bu sene son ben bir daha davar gütmeyeceğim derdi. Kışın ıcık dinlendikten sonra geçmişi hemen unutur. Biraz da davar gütmeyi özlerdi. Baharın baksam ki ilden evvel davarı toplamış gene davar güdüyor. Ömrü böyle diye diye hep davar güderek gelip geçti. Onun dediği bu sene Romanya yolu beni biraz yordu. Yakup abi ben diyorum ki arabayla bir daha izine gitmem. Sen ne diyorsun?
İlden önce görürüm.